Nevşehir Ülkü Ocakları yöneticilerinden Fahri Dilekçe, 12 Eylül konulu şiir yarışmasında birincilik elde etti. Ülkü Ocakları tarafından bir yıl boyunca derlenen ve 613 şiir arasından en iddialısı seçilen eser geçtiğimiz günlerde belli oldu. Nevşehir Ülkü Ocakları yöneticilerinden Fahri Dilekçe'nin hazırladığı Şanlı Ocak'tan Kahpe Eylül'e isimli şiir birinci oldu. Fahri Dilekçe'ye göstermiş olduğu sütun başarıdan dolayı tebriklerini ileten Ocak Başkanı Ali Türker, 12 Eylül konulu şiir yarışmamızı Nevşehir Ocak yöneticimiz Fahri Dilekçe kazanmıştır. Bir yıl boyunca bize ulaşan 613 şiir arasından seçilen Şanlı Ocak'tan Kahpe Eylül'e isimli şiiriyle siz kıymetli gönüldaşlarımıza ve davamıza bu güzel şiiri kazandırdığı için kıymetli reisimize teşekkür eder, başarılarının devamını dileriz dedi. Fahri Dilekçe'nin birinci olan şiiri şu şekilde. Merhaba anne. Kendi sesimi anne demeyi bile özlemişim. Sesim soğuk duvarlardan geçer mi anne? Devlette ana dedirtmez miydin? Analar hiç evladına kıyar mı anne? Kolluk kuvvetleri sadece koluma kelepçe takmaya mı yarar? Bileklerim çürüdü. Kokar mı anne? İşleyen demir pas tutmaz derdin ya hep. Prangayı hareket ettiremezsem paslanıp kopar mı anne? Önce yıldız çizdim, alkışladılar. Önüne hilal koydum, kurşunladılar. Hilal hiç yıldızı bozar mı anne? Gözümü bağladılar, göremez oldum. Falaka vurdular, gezemez oldum. Ayaklarım tekrar pabuca sığar mı anne? Ne bir yudum su, ne ekmek. Ne iftar, ne sahur var. Allah bu orucu kabul eder mi anne? Çarpar diye bir kez olsun tamir ettirmezdin. Elektrik vücuttan çıkar mı anne? Konuştum diye vurdular jopu, konuşmadım diye verdiler şoku. Bir gün bu tezatlık biter mi anne? Elleriyle yüzüme maske yapardı. Nişanlım yüzümü tanır mı anne? Ülkücüye dünyada rahat etmek yokmuş. Cennette ocak var mıdır anne? Neyim varsa soydular. Buz gibi tabutluğa attılar. Mezarlık mamaktan sıcak mıdır anne? Herkes bana yakında dar ağacına gideceksin diyor. Dar ağacı ne? Onda çiçek açar mı anne? Sen benden çok gördün, iyi bilirsin. Her Eylül bu kadar kahpe mi anne? Bu kadar kahpe mi anne?